MasterChef'te 3. dokunulmazlığı da kazanan mavi takım oldu. Kırmızı takım eleme adayı belirlemek için dokunulmazlık oyununa çıktı. Burada Beyza'nın yaptığı sitem dikkat çekti. Beyza yaptığı açıklamada takımda olur olmazsa olmaz gibi ben öyle hissettim. Ben elimden geleni yaptım. Ben öyle hava aldım. Takımdan moralimi bozdu. Herkes kendine yakışanı yapıyor. Arkadaşlarımı düşünürüm. Sonuna kadar yarışırım. Bazı insanlar o havayı veriyorlar. Potada değilken bu oyunu alacağız diyorlar. Potadayken bambaşka oluyorlar. Kerem abi var. Alper zaten potadaydı, bilmiyorum. Verdiği hava her şeyi değiştiriyor. O çok takımı etkiliyor. Bu oyunu alabilirdik şefim. Çok sinirliyim. 3-0 bizlik değil dedi. Kerem Beyza'ya yanıt olarak çıktım, oynadım, yemeğim de geçti. Tabii ki haftanın başındaki motivasyonumu gerçekleştirmem beklenebilir bir şey değil. Yenilen bir takım var. İnsan doğası, motivasyonu düşüyor. Kimseye köstek olmadan ekstra motivasyon için kendimi zorlamadım açıklamasında bulundu. Yarışmacılar açıklama yaptıktan sonra dokunulmazlık oyununa geçildi. Kazanan Beyza oldu. Haftanın 5. ve 6. eleme adayları Nigar ve Ezgi oldu.